Beyşehir Gölü'nün adalarından biri olan Hacı Akif Adası kıyıya yakın ve yeşil dokusuyla gölün etkileyici manzarasını seyir imkanı sunuyor. Gölün 3. büyük adasında yer alan mağara, sarkıt ve dikitlerinin yanı sıra metrelerce uzunluktaki galerileriyle cazibesini artırıyor.
Devam ediyoruz. Daha büyük yerler açıldı şu anda.
Asırlık ardıç, meşe ve karadut ağaçlarıyla yeşillenen adaya doğa severler ilçe merkezinden tekne turlarıyla geliyor. Doğa sporları kapsamında gününü değerlendirmek isteyenlerse Yeşildağ Mahallesi İskele mevkiinden kano veya şişme botla yaklaşık bir saat kürek çekerek adaya ulaşıyor. Adadaki habitatın çok etkileyici olduğunu söyleyen Akademik Spor Kulübü Başkanı Bayram Çin'e, adada yer alan mağaranın içeriye doğru girildikçe çok büyük bir alana açıldığını ifade etti.
Hacı Akif Adası ve burada mağaralar olduğunu, mağara olduğunu duyduk. Ondan dolayı burayı keşfetme amaçlı geldik. Mağarasını gezdik, gördük. Enteresandı. O sarkıtlar, dikitler yani gerçekten görsel şöleni sergiliyordu. Ama içeriye doğru girildikçe çok büyük bir alana açılıyor. Ben şu ana kadar rastlamadım hani herhangi bir adada bir mağara olması. Tabii oyuklar vardır, inler vardır ama bir mağara olup böyle ucu çok uzun gidilebilen bir yapı görmedim.